Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bu videoda frontend antrenmanları serimize ikinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümde kullandığım kaynağın aynısını kullanıyorum. Yine e, şu siteyi kullanıyorum ve e, buradan Parallax website yapacağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde siteyi de göstereyim size. Oldukça şık bir site ve bu Parallax olayını bilmeyen varsa şu şekilde anlatayım. Gördüğünüz gibi scroll'u aşağı yukarı indirdiğimizde arkadaki resim sabit kalıyor. Ee, sadece mesela nesneler hareket ediyor. Buradaki yazılar vesaire. Ve burada birkaç tane resim var. Yine hiçbir şekilde hareket etmeyen. Şöyle göstereyim. Ee, oldukça şık bir site olmasına rağmen yapımı da oldukça kolay aynı şekilde. İsterseniz yapmaya başlayalım. Bu arada ufak bir parantez açıyorum. Ben bu kanalı zaten takip ediyordum fakat videoyu editlerken fark ettim. Bu tasarım onlara aitmiş. Ee, bu yüzden kaynak gösterme gereği duydum. Ee, buradan da tavsiye olsun, bu kanalı da takip edebilirsiniz. Şimdi gelip buradan H T M L'imi oluşturuyorum. Head'imi oluşturuyorum. Body'mi oluşturuyorum. Gelip buradan title veriyorum bir tane. Ee, Parallax website diyelim. Şöyle. Şöyle. Şimdi öncelikle C S S'imizi tanıtalım. Link C S S diyorum. Style C S S'im bakalım. Tamam, oldu. Şimdi öncelikle C S S'te buradan gelip e, sıfırlamalarımızı yapalım. Margin'imizi değiştiriyoruz. sıfır. Padding'imizi değiştiriyoruz. sıfır. Çok güzel. Şimdi bir de şey yapalım şuradan. Text decoration'ı da none yapalım. Ne olur ne olmaz. Belki e, link vesaire bir şeyler koyarız. Şimdi buradan gelip e, nokta main section diyorum. Ana kısmımız, yani e, şurayı oluşturacak kısım. Şimdi bunun içerisine açıp nokta e, main image diyorum. Fotoğrafımızı koyacağız. Buraya da main head diyorum. Başlığımızı koyacağımız yer. Açıp buna bir tane span açıyorum buradan. Ee, buna da border diyorum. Neden span açıp yaptığımı anlayacaksınız birazdan. Buraya da e, başlığımızı şöyle ekleyelim. Şöyle de temizleyelim şurayı. Tamam. Şimdi bakalım neler var elimizde. Heh, başlığımız geldi. Şimdi bizim bu arka planı oluşturmadan önce bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Öncelikle e, H T M L içerisindeki ve H T M L ve body'mize e, yükseklik olarak yüzde yüz verelim. Önce bununla başlayalım. Ondan sonra gelip Main section'ımıza bazı şeyler atacağız. Alıyorum main section'ı. Nokta main section. Buradan position relative. Ondan sonra fotoğrafı atayalım isterseniz bir de bir yandan. Şöyle e, main ne demiştik? Main image mi demiştik? Evet, main image demişiz. Main image. Main image'ımızı gelip buradan bulalım şimdi. İncele diyorum. Buradan ee, şu. Bunu nasıl alacağız? Bunu şuradan alacağız. Ee, sources kaynaklardan. Heh. Şu image'in içerisindeki şu fotoğraf. Bunu bir şurada açalım, bir bakalım. Şöyle. Tamam. Kopyalıyorum. Ee, background image U R L e, tırnaklarımı açıp bunu yapıştırıyorum. Şöyle bakalım. Tamamdır. Bakıyorum şöyle. Linke tıkladığımızda gördüğünüz gibi fotoğraf geldi. Şimdi şöyle bir yenileyelim. Şimdi ne yapacağız? Gelip buradan e, main image'ımızı oluşturduk. Bu arada main section'ımızda da şöyle bir şey yapalım. Minimum e, genişliğe, şey pardon yüksekliğe yüzde yüz verelim ki e, daralttığımızda bir sıkıntı çıkmasın. Sonra gelip bu background image'e bazı şeyler yapacağız. Background attachment'a fixed diyorum. Çünkü fotoğraf e, scroll aşağı yukarı indiğinde sabit kalması gerekiyor. Ondan sonra background size'a cover veriyorum. Background e, position'a buradan center veriyorum. Çok güzel. Şimdi gelip buradan e, main head'imize odaklanalım. Nokta main e, şöyle şöyle yapıyorum. Pardon. Main head tamamdır. Position position şuradan position veriyorum. Absolute. Şimdilik böyle bir kalsın. Şu anlık okey, tamamdır. Bu arada unutmadan e, şuradan min height de verelim ki fotoğrafa şu şekilde resmimiz görünsün. Tamamdır. Şu an e, gördüğünüz gibi scroll'u oynattığımızda resim hareket etmiyor. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bunun düzenlenmesi gerekiyor. Text align center diyelim. Şimdi yukarıdan yüzde elli olacak bu. Şöyle yüzde elli veriyorum. Bakalım şu an ne yapmışız. Şuradan. Tamamdır. Şu an yüzde elli oldu. Şu an şöyle baktığımızda Gördüğünüz gibi şu şekilde. Ve şu şekilde. Bunu yüzde yüz yapalım ki e, yazımız ortalansın. Gelip buradan e, genişlik değerimize de yüzde yüz veriyoruz. Bakalım. Gördüğünüz gibi yazı ortalandı. Buradan span'ı, bir de şuradan şöyle bir şey yapalım hemen. Ee, bunun color'ına, color'ına şöyle F F F veriyorum. Ve Google fontlardan font bulmamız gerekecek. Şöyle yeni sekme açıp font Google'ı açıyorum. Lato. Şu fontu alabiliriz. Bu fontun hangisini alacağız? Şunu alalım. Ee, şunu alalım. Belki lazım olur. Bu kadar yeter. Import kısmından alıyorum. Şu kısmı alıyoruz şöyle. Şu import kısmını alıyorum. Şuraya e, şöyle koyalım. E, bunun şeyi neymiş ama ona da bakmamız lazım. Şu. Alıp e, şuraya gelip yapıştırıyoruz. Ve şimdi e, şuradan nokta border diyelim. E, şöyle açıp border'ın background color'ına e, düz black veriyoruz. Sonra buna padding vereceğiz. Padding'imiz e, on yediye on yedi piksele yirmi piksel olsun mesela. Olmazsa değiştirir zaten. Şöyle kontrol ediyorum. Tamam. Şu anlık yeterli. Ama yazı fontumuz sıkıntılı. Yazı fontunu ayarlayalım. Hemen font e, size'a gelip yirmi beş piksel veriyorum. Bakalım. Tamamdır. Şöyle bakalım. Yani hemen hemen oldu. Ama yirmi yedi yapsak sanki daha çok rahat ederiz gibi geliyor bana. yirmi yedi yapıyoruz bunu. Ve gördüğünüz gibi e, buradaki yazılarda arada boşluk var. O nasıl yapılıyordu? Şu şekilde yapılıyordu. Letter spacing. Buna bir on piksel verip bakalım ne kadar olacağına. Şöyle açıyorum. Şuradan şey yapalım. Gördüğünüz gibi on piksel aslında gayet yeterli oldu. Ama şöyle bir şey var. Bu birazcık e, opasitesi, yani opaklığı farklı olması gerekiyor. Onu ayarlayalım. Main section'ımıza gelip opacity ayarlayalım. sıfır nokta yedi diyelim buna da. Şöyle bakıyoruz. Şuydu. Tamamdır. Şu an e, oldukça benziyor şuna. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu kısmı halledelim hemen. Gelip buraya da e, Şuradan şu kısma nokta section one diyorum. Gelip ne varmış burada? Bir tane başlık var ve bir tane lorem ipsum yazısı var. Halledelim hemen. Buna bir H iki verelim şimdilik. Ee, bu H iki ne olsun? Bu H ikiye şimdilik bir şey vermeyelim. Bu H iki e, şöyle, pardon, şunu kopyalayacağız. Şunu kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şu fazlalıkları da siliyorum şuradan. Gelip buradan bir tane daha e, ne diyelim? H ikinin e, H ikinin infosu diyelim hadi. Buraya da şunu olduğu gibi yapıştırıyoruz. Bakalım şöyle ne yaptığımıza. Tamamdır. Gördüğünüz gibi geldi bu kısım. Şimdi şöyle e, gelip section one'ı düzenleyelim. Açıyorum buradan nokta section one diyorum. Gelip buradan e, yükseklik veriyorum buna bir tane. Diyelim ki üç yüz piksel olsun. Bakıyoruz hemen nasıl olmuş. Şöyle bakıyoruz. Fazla bile olmuş hatta. Buna şimdilik kalsın ama e, şöyle yapalım. E, nokta section one'ın H ikisini düzenleyelim. Buna bir pad margin verelim. Margin top e, yirmi beş piksel diyelim. Bir de margin bottom verelim. yirmi piksel olsun. Şöyle bakalım nasıl olduğuna. Şuradan açalım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Buraya da bir de e, aslında biz buraya text, ha buraya vermemişiz, tamam. Buradan text align center dersek uğraşmamış oluruz bir daha. Bakıyoruz hemen. Çok güzel. Şöyle bir şey yapalım. Ee, bunlara margin, bunlara değil de şunu onu şurada yapacağız. Şimdi gelip e, H iki info'ya nokta H iki info'ya bu H iki info'ya e, şey verelim. Yanlardan padding e, padding padding yukarısı ve aşağısı sıfır olsun. Ama sağ ve sola mesela e, yüz elli piksel verelim. Şimdilik nasıl görüneceğine bakalım. Şöyle bakıyoruz. Buraya bakalım. Yani hemen hemen olduğu gibi ama birazcık fazla olmuş olabilir. Bunu yüz yirmiye çekebiliriz. Bakalım nasıl olmuş. Yani yeterli. Şimdi şunları ayarlayacağız. Direkt Section one'ın e, font family'sini Apple System diyorum. Pardon.
Şöyle bakalım nasıl olacak. Yani güzel. Bunların da opasitesini düşürmemiz gerekiyor sanırsam. Şöyle opasitesine sıfır virgül yedi versek bakalım nasıl olacak bunlar. Yani evet, bunların da opasitesi düşecek. Ama şu H ikiyi acaba birazcık büyütsek mi ya? Bu H iki olmadı sanki. Font family'sini, pardon, font size'ını ee, yirmi beş piksel verelim bakalım. Yani hemen hemen. Şunlara da aslında birazcık. Neyse, bunlar kalsın şimdilik. Boyutuna bakalım. Boyutu birazcık fazla oldu. Bu üç yüz değil de e, iki yüz yetmiş versek sanki daha iyi. Hatta iki yüz elliye kadar düşürebiliriz bunları. Yani olmadı biraz daha ortalarız sonradan. Şimdi burası tamam. Şurası tamam. Gelelim, e, şu kısma. Şurayı halledeceğiz. Burayı da aynı şu şekilde yapabiliriz sanırsam. Gelip şuradan, e, bir tane daha div açıyorum. Main section, section one. Ha, şurası nokta section one, e, P olsun. Fotoğrafın, fotonun P'si. Buradan aynı şekilde, e, one P desek, şöyle bir tane fotoğraf açsak. Hatta aynen tam bu fotoğraf olur. Şimdi buraya bir de, e, nokta one P head yapalım. Buraya ufak bir parantez daha açmam gerekiyor. Eğer benimle beraber adım adım bu web sitesini uygulayarak bu tasarımı yapıyorsanız şu an, şu an açtığım divin class'ını one P head yerine main head yapmanızı rica ediyorum. Bunun sebebi de şu: tüm arkasında resim olan başlıkların, yani bu parallax website, işte image one, image two, text yazan başlıklar var ya, onların aslında tüm özellikleri aynı ve bunları tek tek C S S'te özellik atamak yerine tek bir main head class'ı içerisinde atıyoruz ve, e, fazla kod, kod israfından da tasarruf etmiş oluyoruz. Ben bunu videonun ileriki kısımlarında düzeltiyorum fakat kayıt almayı unutmuşum. Haberiniz olsun, videoya devam. Bu head'e de, e, şunu yazalım. Tamamdır. Şunları da şöyle düzeltiyorum. Bakalım şimdi ne yaptığımıza. Tamam, gördüğünüz gibi bu da geldi. Şimdi gelip buna, e, bunun üzerinde oynamalar yapacağız. Şöyle section one P'nin içerisindeki one P'yi alıyorum. Buraya nokta one P, e, pardon, şöyle açıyorum. Aslında şununla hemen hemen aynı özelliklere sahip olacağı için, e, ben şunu şöyle kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Yalnız minimum height'i değil de sadece height'i olacak bunun. Bunun height'ine üç yüz versek bence sıkıntı çıkmaz gibi geliyor. Bakalım hemen.
Bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gayet oldu. Ama tabii ki de bu resim olmayacak. Buradan e, bu resme de bakalım. İncele diyorum. Gördüğünüz gibi şuradan sources'tan e, image şu. Bunu bir şurada açalım. Şöyle açıyorum. Evet, buradan bunu kopyalayabiliriz. Bu da şuraya gelecek. Şöyle siliyorum bunu. Şöyle kopyalıyoruz. Tamam. Şimdi gelip e, şu da başlığımızda şu şekilde başına nokta koyalım. Şöyle. Aslında bu başlıkla hemen hemen aynı özelliklere sahip olacak. Ha, şu başlıkla şurayla hemen hemen aynı özelliklere sahip olacak. Ben bunu kopyalıyorum. Ee, buna yapıştırıyorum. Oynama yapmamız gerekirse yaparız her türlü. Şuradan şöyle bakalım. Şimdi böyle yaptığımızda gördüğünüz gibi e, bu başlıklar iç içe geçiyor. Bunu da engellemek için bunu ayrı bir e, pozisyon ayarlayabileceğimiz bir div haline getirmemiz gerekiyor. Bunun için de gelip şunu alıp e, section bir P'yi alıp şuraya e, başına nokta koyarak tabii ki şöyle e, position'a relative vermemiz gerekiyor. Bakın, gördüğünüz gibi position relative verdiğimizde tam olarak bu şekilde oldu. Fakat şöyle bir şey var. Bunun da opasitesini ayarlamamız gerekiyor ki birazcık soluk olsun. Onun da ayarlayalım. Hemen şöyle e, opacity'sine sıfır nokta yedi veriyorum. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Ama şunun arka planı beyaz olmaması gerekiyor. Buna da şu şekilde e, background color'ına F dört, F dört, F dört vereceğim. Bakalım şöyle. Tamamdır. Çünkü birazcık şey bir rengi var. Ha, ama bu rengi verince tabii ki de burası patladı. Onu da şu şekilde yapacağız. Margin değil de padding vererek e, onu da toparlayabiliriz. <clears throat> Onu da toparlayabiliriz. Şöyle bakalım. Tamam. Şu an her şey olması gerektiği gibi sanırsam. Aynen. Image two'muz da geldi buraya. Parallax'ımız da tamam. Devamında aslında devamında çok farklı bir şey yapmayacağız bu arada. Çünkü gördüğünüz gibi hepsinin yapısı birbirine benzediği için hemen hemen aynı şeyleri yapıyor oluyoruz. Bu arada burası daha büyükmüş. Şu an fark ettim. Bu e, buna biz ne demişiz? Evet, şuradan e, buna bir dört yüz verelim. Bakalım. Güzel, tamam. Şimdi gelip e, section one'ımızı bitirdik. Buradan e, ikinci bir şöyle nokta section iki diyorum. P diyorum. Tamam. Şunu olduğu gibi alıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum.
Bir dakika. Şunu şöyle olduğu gibi alıyorum ve bunun içerisine yapıştırıyorum. Ama burası tabii ki de farklı olacak. Neymiş burası da? Pardon, şöyle yapalım. Ee, şu. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şöyle yapıyorum. Bir de şuradan ufak bir ayar yapacağım. Heh, tamamdır. Şimdi devam edebiliriz. Bakalım ne yaptık şu an. Şöyle bakıyoruz. Pardon, şunu şöyle yer değiştirelim. Hı, tamamdır. Aa, bir ufak bir sıkıntı var şu an. Burası uçtu gitti. Bunu nasıl engelleyeceğiz? Ha, pardon, çok pardon. Bunu biz şöyle değil de şöyle yapacağız. Buraya bir tane daha e, section nokta section e, two açacağız bir tane. Şunu alacağız. Şunu aynı şekilde alacağız. Şöyle. Şöyle. Tabii ki de bunu aldığımız zaman section section bir için yaptıklarımızın aynısını, yani şunların aynısını section bir, section bir H iki, H iki info, H iki info kalabilir hatta. Şuraya kadar aldığımız aynı şeyleri şöyle e, section iki için yapmamız gerekiyor. Section iki diyorum. Buraya da aynı şekilde iki diyorum. Bakalım ne yapmışız şimdi. Evet, section bir geldi. Section bir geldi. Şunu başlığını değiştireceğiz. Onu unutmuşum. Şuradan ee, şu. Şuna iki diyorum. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu arada şunu da düzelteceğim şimdi. Ana kısmımız var. Burada başlığımız hazır. Burada section bir kısmımız var. Burada e, ikinci parallax fotoğrafımız var. Section iki geliyor ve buraya fotoğraf geliyor. Şimdi onu da şu şekilde ayarlayacağız. E, bir P değil de aslında bunlar bir P'de mi kalsa ya? Hayır, bir P'de kalamaz çünkü e, hepsinin aynı fotoğraf olur o zaman. iki P diyorum. Buradan şimdi neler yaptığımıza bakalım en son. Çünkü birkaç tane şey kopyaladık. Gelip buradan main head yaptık. Border yaptık. Section bir yaptık. Section birin H ikisini ayarladık. Tamam, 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 tamam. Heh, şimdi Section ikinin H ikisini ayarladık en son. Section ikiyi ayarladık. Şimdi bizim ayarlamamız gereken şey fotoğraf. Burada fotoğraf için ne yapmışız? bir P yapmışız. Bunun aynısını alıp kopyalıyorum. Ee, şöyle yapıştırıp bunu iki olarak değiştiriyorum. Bakalım.
Tamamdır. Gördüğünüz gibi burası da hazır. Buna şu şekilde bir şey yapacağız. Şu fotoğrafı alacağız buna da. Şöyle incele diyorum. Ee, şu fotoğraf nasıl? Sources'tan, Image'dan. Ha, bunu bir şurada açalım. Kopyalıyorum şuraya. Evet. Ne yaptık ki? Kopyala. Şöyle. Ha, tamamdır. Bunu alacağız. Kopyalıyorum. Şuradan şöyle buraya yapıştırıyorum. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arka planımız geldi fakat fakat hala buradaki başlığımız duruyor. Bunu nasıl düzeltecektik? Şu şekilde düzeltecektik. Gelip buradan section iki P'yi alıp, ki onu burada kopyalamış mıydık acaba? Section bir P. Ha, direkt şöyle yapabiliriz yani. Şunu kopyalayıp e, hepsinin başına. Gerçi şöyle bir şey sıkıntı var. Yok, bir sıkıntı yok aslında. Şuradan hı, şuraya yapıştıracağız. Section bir değil, e, section iki olacak. Opasitesi de bu şekilde olacak. Şu an sanırsam düzelmiş olması gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi neredeyse, açalım şunu. Neredeyse hemen hemen aynı oldu. Şöyle baktığımızda. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Image iki'nin altındaki section siyahmış. Ben şu an fark ettim. E, biz ikisini de aynı yaptık. Onun rengini değiştirmemiz gerekiyor. Section iki'nin background'ına e, şöyle üç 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 versek o tonu yakalayabilir miyiz acaba? Bakalım. Yok. Şuradan acaba rengini bulabilir miyiz? Ee, evet bulabiliriz. Şuradan kopyalıyorum şunu. Şöyle. Şu şekilde yapıştırıyorum. Ve bunların color'ını da bunların color'ını vermiş miydik acaba? Yok. Bunların color'ını da buradaki renk yapalım hemen. D D D'ymiş zaten. Şöyle üç tane D yazıyoruz. Tamamdır. Save ettik mi? Ettik. Bakalım şimdi nasıl olmuş. Aslında hala olmadı. Acaba olmamasının sebebi bunun da mı opasitesi olması ya? Ne dersiniz? Bakalım hemen şöyle. Section iki. Evet, bunun da opasitesi var. Niye acaba? Ben onu sanırım dalgınlıkla koydum. Şunu şöyle siliyorum. Şöyle bakıyoruz şimdi. Evet, şu an tam olarak e, buna benzedi. Bunun aynısını buraya da yapıyorum. O yüzden şöyle şimdi section bir buydu. Section iki buydu. Tamam, şunu alıp e, şöyle. Yo, bir dakika. Kafam karıştı şu an. Ha, şimdi image iki, section iki, image üç tamamdır. Section üçü alıp e, üç yapacağız. Öyle değil mi?
O zaman bu da mı üç olacak? Bir dakika, şimdi işler değişir. Buna bir dedik. Buna iki dedik. Tamam, buna da iki dedik. Yo, tamam, buna iki dedik. Şöyle yapacağız o zaman. Yapıştıralım şunu. Buna da üç diyeceğiz. Şöyle üç H iki info kalsın. Şimdi iki için aldığımız her şeyi, özellikle şunu şöyle alıyorum. Ee, şuraya üç şeklinde değiştiriyorum. Bakalım ne yaptık şu an. Tamam. Şu an olması gerektiği gibi oldu. Ama bir sıkıntı var. Section iki için şunları... Yo, bir dakika. Ne gerekiyor? Şu gerekiyor. Şunlar gerekiyor bize. Bunları mı alacağız? Evet, bunları alacağız. Ben bunu zaten aldım. Şunu almam gerekiyor. Bir de bunu alacağız. Kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ee, buna da üç diyorum. Bakalım. Evet. Şu an e, hemen hemen neredeyse e, orijinalini, orijinaliyle aynı şekilde e, bir web sitesi yapmış olduk. Şöyle bakalım. Evet. Şuna bakalım. Evet, neredeyse bitti sayılır. Son kısımda, son kısımda şunun aynısı. Ee, şunun aynısı. O yüzden doğrudan buradaki kodları kopyalasak bir sıkıntı olmaz bence. Çünkü sadece içerisindeki içeriği değiştireceğiz. Main section'ımı alıp kopyalıyorum. En son divimin altına yapıştırıyorum. Buradaki parallax website yerine de e, şunu yazacağız. Şöyle şunu yazacağız. Şöyle açıp bakalım. Tamamdır. Şimdi bakıyorum buradan. Evet. Sanırsam e, hiçbir farkı yok şu an şundan. Öyle değil mi? Orijinalinden hiçbir farkı yok sanırım. Tabii ki de bu açılar vesaire farklı olabilir ama onun çok bir önemi yok. Şöyle bakıyoruz. Burada da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi. Burada da aynı şekilde. Ee, şu sitenin linkini de koyacağım aşağıya. Ee, zaten burada birçok farklı daha tasarım var. Bunlardan yapacaklarımız da var bu arada. Ee, siz de eğer isterseniz kendiniz yapabilirsiniz.